Söyleyeyim. Cumhuriyet gibi bu ilçenin en köklü kurumlardan birinin mensuplarısınız. Burada size bir şey anlatmak istemem. Siz bu işlerin nasıl yürüdüğünü biliyorsunuz. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Evet, ben
Bir soruyu sorayım da sizden yardım isteyeceğim.
Tamam.
Onun için kusura bakmayın, araya girdim. Merakımdan soruyorum. Kaç yıldır bu proje devam ediyor?
Evet.
Yani başlangıcı ne zaman? Burasının sanayi bölgesi olması ne zaman kararı alınmış? Gerçi yapılacak bir şey yok ama ben yine de merak ediyorum. Yani tek tarafa mı yüklenelim, genele mi yüklenelim? İşte bugün Silivri Belediyesi'ne mi yüklenelim? Yoksa genelde mi bir şey arayalım? Herkese mi yüklenelim? Herkese yüklenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ama suçlusu eğer Silivri Belediyesi ise yarın gidelim kapısına, bize de hesap versin. Vermesi gereken şeyler var. Hesabını da biz destekleriz ama yaptıkları hatanın arkasında asla biat etmeyiz. Öyle bir de Cumhuriyet ailesi bir kültüre sahip. Bunu da Veli Bey'e de istinaden söylüyorum. Hiç merak etmeyin Veli Bey. Burada bir hata olduğu zaman babamızın oğlu olsa kusur ve hatalar kabul edilmez yani. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bilginiz varsa ben bilginize sığınıyorum.
Şimdi, Evet, tam da izahım onun üzerine yürüyecekti. Veli Bey'in söylediği doğru.
Tahmin ettim onun için.
Aslında ben biraz muhafaza bir anlayışla konuştum. Ben bunu bilerek yapıyorum. Çünkü oy verdiğim parti ve kişi var orada. Ama bu, müsaade edin.
Onu fark ettik zaten başkanım.
Veli Bey'in dediği doğru. Burada bizim yaşamımız söz konusu.
Aynen.
Kim olursa olsun.
Aynen.
Ama tek muhatap o değil. Bakanlık, valilik, önlerine çıkabilecek tüm kurumlar bu işin sürdürücüsü niteliğinde. Şimdi şöyle bir gelişmeyi de ben anlatmak istiyorum. Onun için biraz frene basa basa gidiyoruz. Ya da ben öyle gidiyorum. Bazı arkadaşlarla da çelişiyoruz. Şimdi her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Bizim bu işi öğrenme sürecimiz işte 10 gün, 15 gün oldu. Değil mi arkadaşlar? 15 gün önce hiç öyle bir gündemimiz yoktu. Yani Silivri'mizde öyle bir tehlikenin farkında bile değildik ki ben mühendisim, yani harita mühendisiyim. Çok da yakınım bu tür şeylere. Benim de haberim olmamış. Ne zaman başlamış?
Sanayi bölgesi ne zaman ilan edilmiş?
Resmi ilişki, belediyeyle kurulan resmi ilişki Kasım Aralık 2024 arkadaşlar. 2024 Kasım Aralık. Ruhsat da Mayıs'tan mı vermişler?
Haziran.
2025 Mayıs.
Haziran olması, Haziran olması lazım.
Haziran, evet. Yani böyle belki bir ay farklılıkla anlatabilirim.
Olabilir.
Rakamları hatırlamıyorum. Ama demek ki bu 8-10 aylık bir canlı bir süreci var Silivri'mizde. Silivri'mizde. Ama öncesinde bakanlıklarda yürüyen, işleyen, onaylardan geçen bir tesisleşme durumu var. Bu kesin. Şimdi biz şöyle bir gelişme olduğu için biraz frene basa basa gidiyorum ben.
Dün Cumhuriyet Halk Partisi'ne gittik. Yine tüm heyetler, heyet. İlçe başkanıyla dedik ki siz bu işin neresindesiniz? Siz bizim umudumuz oluyorsunuz. Hani oy verenler için söylüyorum arkadaşlar. Siz bizim umudumuz oluyorsunuz. Her yere çevre diyorsunuz, doğa diyorsunuz. Bu ne? Bununla nasıl kendinizi konumlandırıyorsunuz dedi. İlçe başkanı ya dedi biz de duyduğumuz kadarıyla şöyledir böyledir. Olumlamaya çalıştı. Ama belli ki o da kulaktan duyma şeylerle ikna edilmiş gibi görünüyor. İkna edilmiş gibi görünüyor. Bizim ısrarımızla bu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftada belediye başkanı, belediyenin bu konuyla ilgili tüm yetkilileriyle birlikte bir toplantı sözü verdi bize. Toplantı sözü verdi. Dedi ki belediye başkanı, tüm belediye başkan yardımcıları, bu konuyla ilgili imar servisi, çevre müdürlüğü, ruhsat müdürlüğü vesaire kim varsa dedi, hepsini toplayacağız dedi, oturup tartışacağız bu konuyu. Bu konunun enine boyuna daha iyi anlaşılmasını sağlayacağız. Belki bizim görmediğimiz bir yan vardır. Olur yani. Nasıl ki şirket sahibi geldiğinde o ümitle ben gitmiştim. Belki bize öyle bir şey anlatır ki ya evet ya korkulacak bir şey yokmuş gibi bir yargıya vardıracak bir duruma getirebilir diye düşünmüştüm. Olmadı. Şimdi bakalım belediye heyeti nasıl bize bir sunum yapacak. Ellerindeki veriler nedir ki bu tesise böyle apar topar izin vermişler ve hatta hiçbirimizin haberi yokken. Mühendisler Odası'nın haberi yok. STK'nın haberi yok. Çevredenin haberi yok. Mahallenin haberi yok. Çanta halkının haberi yok. Yok kimsenin haberi yok. Dediğiniz gibi tabela boş şu anda. Aslında kazma vurulurken o tabela dolmuş olması lazım. Ada, parsel, ruhsat tarihi, ruhsat numarası değil mi? Hepsi yazılı biliyorsunuz.
Onun için imar planı bizim için çok önemli.
Evet.
Yol terklerini yapmışlar mı? Hukuki işlemde çok geçerli bir bilgi olacak. Bir de 50 dönümlük yer aldık diyor, 20 dönümüne fabrika yapacağız diyor. Diğer 30 dönüm ne düşünüyorlar? Onlar da çok önemli başkanım.
Doğru. Hanımefendi sorusu eksik kaldı. İmar planlarını kim yaptı? İmar planları Çanta köyü belde olurken, belde ilk olduğunda, ilk olduğunda evet bu imar planları yapıldı efendim.
O zamandan
Tarihsel.
Evet, Tahir Sert ilk belediye başkanı. O günden bugüne burası sanayi bölgesi olarak, sanayi ve depolama alanı olarak planlanmış bir alandır.
Aslında hiçbirimiz, evet, hiçbirimiz bu sanayi tesislerinin yapılmasına bir şekilde karşı gelmiyoruz yani.
Ama o sanayi bu sanayi değil. Onu
Çok belki her hafta bir fabrika yapılıyor bu bölgede. Ama ilgilenmiyoruz çünkü çevreyle dost nitelikli fabrikalar veya belediyelerimiz buna çok dikkat etmişler. İzin vermiyor zaten. Atık yaratacak, çevre kirliliği yaratacak, bacasız, işte atıksız tesislere izin verildiğini hep biliriz ve biz de dikkat ederiz buna. Onun için bu biraz farklı bir anlayışta, anlamda da yürüdü bugüne kadar ve bundan sonra yürütülmek istenebilir.